Ali,
Buyur dede.
bir kardeşin olduğundan haberin var mıydı?
Anlamadım dede. Kardeşim mi?
Evet kardeşin. Benim de haberim yoktu. İşin garibi baban da bilmiyordu.
Sırma dur. Dur.
Ayrıca kız kardeşinin babasıyla senin baban ayrı. Onun babası başka, senin baban başka.
Ne diyorsun sen dede? Anne. Dedem neden bahsediyor böyle?
Ben... Ali ben, ben sana her şeyi daha önceden söylemek isterdim ama...
Ee?
Cemal'i hatırlıyor musun?
Evet. Evet hatırlıyorum.
Cemal'le evlenecektik. Beni seviyordu. Ben de onu seviyordum. Sonra baban girdi aramıza. Ailemin aklını çeldi. Beni zorla babanla evlendirdiler. Ama her şey ben babanla evlenmeden önce olup bitmişti. Cemal'den bir çocuk doğurdum. Bir kız. Ama ben onu öldü zannediyordum. Bana öyle söylediler. Meğer öyle değilmiş. Yaşıyormuş. Babası bildiği bir adamla birlikte yaşıyormuş. Sonra onu buldum. Baban da bunu öğrendi ve olanlar oldu işte.